Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi akşam akşam size video atacağım. Hadi bakalım başlayalım. Evet çocuklar, hadi bakalım sizin yatma saatiniz geldi artık. Tamam anneciğim. İyi geceler. Her şey için çok teşekkür ederim. Rica ederim. Yalnız biz daha Elisa'ya pijama almadık. Yani şimdilik rahat kıyafet giyseniz olur mu? Olur. Tamam, arkadaşına rahat bir kıyafet ver kızım, tamam mı? Tamam anneciğim. Yanlışlıkla 3. kata çıktılar. Şaka mı? Yanlışlıkla 3. kata çıktım arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle burada dokunmaları gösteri açtım. Kapatayım. Tamam. Kanka yanlışlıkla 3. kata çıktık. Evet.
Elif Hanım artık bırak annem videoyu.
Ne ara bir dakika oldu mesela videoyu açalı. Burada sesi kısalım full olarak. Tamamdır. Hadi gel kanka. Ay kanka ben senin odana bayılıyorum. Teşekkürler. Şu rahat bir kıyafet bulayım ben sana. Heh. Ah. Sağ ol kanka. Ne demek? Ben de şunu giyeyim hatta. Hatta pardon, bu değil.
Elif'i karınlarını örter misin anneciğim?
Ben bunu giyeyim. Hadi yatalım kanka. Tamam kanka, teşekkür ederim. Rica ederim. Hemen gece lambalarını da açarlar ve yatarlar. Birinci kata gelecek olursak. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu yaşlı bölümünden şunu ve şunu seçtik. Şimdi bu taraftan. Bu bayağı bir zili çalar. Akşam akşam kim bu ya? Bilmem. Gel bakalım kanka. Aa, hoş geldiniz. Hoş buldum. Dede? Dedeciğim merhaba. Merhaba dede, geç içeri. Bir dakika, bu niye şimdi bunda, anlamadım ben bunu.
Dede geç içeri, hoş geldin. Elini öpeyim. Elini öper. Sağ ol. El öpenlerin çok olsun kızım. Hadi gelin bakalım. Merhabalar, merhabalar. Aa, baba hoş geldin. Hoş buldum oğlum, hoş buldum. Ha, kayınbabacığım hoş geldiniz. Hoş buldum gelin, hoş buldum. <clears throat> Ne oldu ya gece gece? Annenle kavga ettim oğlum ya. Ha, anladım. Evden attı beni yani, başka gidecek bir yerim olmadığı için. Anladık anladık. Bugün bizde kalın. Yani mecbur öyle olacak. Yani istediğiniz kadar kalın hatta, yani bugün değil. Teşekkür ederim de ben sizin bu pis evinize kalmadım. Babacığım ne diyorsun sen? Tertemiz evimiz. Ne, evimiz pis değil. Daha yeni temizlendi. Çok belli oluyor ya. Pardon da siz ne diyorsunuz ya? Hii, dede ne diyorsun sen? Anne tamam. <laughs> Anneciğim tamam.
Kalın altını açtım mı? Kızıma. Kızlarıma benim.
Şimdi bir saniye arkadaşlar. Anneciğim tamam ağlama. Sen niye dedeme bakıyorsun ki? Yani dedem bunak biliyorsun yani. Evimizi o çirkin çirkin kör, kör gözleriyle zor görüyor. Zor görüyor. Aslında evimiz tertemiz anneciğim. Şu bitkinin toprağının tanesi bile yok yerde. Öyle de çok zoruma gitti be kızım. Sen takma anne onu. Sessiz olalım lütfen, çocuklar uyuyor. Evet doğru söylüyor. Çocuklar ben yatabilir miyim? Tabii anneciğim. Ben bugün seninle yatayım. Tamam. Hatta şöyle bir şey. Maria nereye yatacak? Siz ikiniz yatakta yatın, ben yerde yatarım. Emin misin? Evet eminim. Tamam ben dedeme söylerim o zaman. Sen giyin anneciğim. Çocuklar yukarıdan şimdi boşu boşuna yukarı çıkıp pijama almanıza gerek yok. Benden giyersiniz. Tamam. Biz gidip söyleyelim o zaman. Sen yat annem. Tamam.
<clears throat> Şuradan bir yer yatağı çıkarayım arkadaşlar, bir saniye. Böyle kafama göre çıkaracağım bir tane. Yatalım bakalım. Anne bak isterseniz biz yerde yatıp ben yerde yatabilirim. Hayır kızım hayır. Arkadaki sesten dolayı özür dilerim bu arada. Dedeciğim bugün sen benim odamda kalacaksın, haberin olsun. Tamam. Odan temiz değil mi?
Orada yatalım ya ondan sonra vallahi.
Ya sen ne diyorsun dede?
Sen orada yat.
Tamam dedene biraz saygılı olur musun kızım?
İster ister şey.
Ya baba sen ne diyorsun?
Ağlamayacaksın.
Annem yukarıda hüngür hüngür ağlıyor.
Çocuğum sana.
Arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz.